Merhaba. Bu videoda beyaz tahta kullanımını, Teams toplantısı esnasında beyaz tahta kullanımını nasıl yapılacağını anlatmaya çalışacağız. Teams uygulamasını açtıktan sonra ilk önce mutlaka kontrolümüzü yapalım. Doğru bir kullanıcıyla girmiş miyiz? Hesabımızı kontrol edelim. Daha sonra takvim alanına gelerek burada takvim alanında yaptığımız uygulamalar genel olarak açılan bir uygulama olacaktır. Eğer ekipler üzerinden bir ders planlayacaksak ekiplerin içerisinde bunu yapmalıyız. Örnek olarak genel bir toplantı başlatalım. Şimdi anlık bir toplantı başlatmak için sağ üstte bulunan şimdi toplantı bağlantısını tıklayacağız. Bu tabii ki eğer şu anda başlatırsak ama ders içerisinde var olan bir toplantı başlatılmışsa bunu yapmaya gerek yoktur. Burada toplantıya girmek için sadece düğmeyi kullanıyorum. Burada beyaz tahta ile sunum yapma diyoruz. Anlık toplantılarda istenirse paylaşmak için bağlantı alan düğmesi kullanılarak üyelere, istenilen kişilere bir bağlantı gönderilebilir. Gerekli cihaz ayarlarımızı yaptıktan sonra şimdi katıl düğmesini tıklıyoruz. Bunlar öneridir. Bağlantı paylaştırmak isteniyorsa bunlar yapılabilir. Örneğin bağlantıyı paylaşıp gönderilebilir üyelere veya konuklara. Toplantıda beyaz tahtanın paylaşımı için içeriği paylaş düğmesi kullanılır üst tarafta. Bu düğmeyi seçtikten sonra alt kısımda beyaz tahta işareti gözükür ve buna tıklayarak beyaz tahtanın açılmasını, beyaz tahtanın açılmasını sağlayabiliriz. Burada eğer ortak bir şekilde çalışmak isteniyorsa bu seçenek seçilir. Bu durumda öğrenciler de beyaz tahtaya katkıda bulunabilir. Eğer istenmiyorsa üstteki seçenek ve beyaz tahtaya sun düğmesi açılır. Şu anda sadece eğitimci düzenleme yapabiliyor. Beyaz tahtada kalemler, renkler vesaire bilgiler seçilebilir. Beyaz tahtanın uygulamada açılması isteniyorsa şu düğmeyle uygulama açılması sağlanabilir. Beyaz tahtanın sunumunu durdurmak için şu düğmeyle sunum durdurulur.
Eğer uygulama yüklü ise bu daha efektif bir sunma işlemi yapar. Uygulama yüklü ise bilgisayarımızda toplantı halen açıkken beyaz tahta uygulamamızı başlat menüsünde whiteboard yazarak girebiliriz. Bunu Microsoft Windows Store, Windows mağazalarından ücretsiz olarak yükleyebiliriz. Burada daha ilave seçenekler vardır. Uygulamayı açtıktan sonra uygulamanın sunulması gereklidir. Toplantıya geri dönüyoruz ve içeriği sun düğmesini açarak burada sol tarafta uygulamaları görüyoruz. Burada uygulamalardan Microsoft Whiteboard'u bularak buna tıklıyoruz. Microsoft Whiteboard'a tıkladığımız zaman ekranın kırmızı olarak çizilmesini görmemiz lazım. Bu şu anda bu uygulamanın katılımcılara sunulduğunu gösterir. Evet, şu anda daha geniş bir ekranda kendi bilgisayarımızda beyaz tahta uygulamasını kullanabiliyoruz. Burada çeşitli seçenekler var. İlave olarak şu düğmeler ekstra seçenekleri karşımıza çıkartır. Bunlar etkin kalem kullanımı, bir mürekkep yazı çizim yaptığımız zaman şekle dönüştürmeyi sağlar. Yine çizim yaptığımızda tabloya kendisi döndürür. Nesne uydurabilir. Teams'e gönderme, e-posta özeti gönderme, arka plan biçimlendirilebilir. Araç çubuğu konumu de değiştirilebilir ve tuval temizlenebilir. Bunlar tahtanın genel uygulamalarıdır. Burada cetvel işaretiyle istenirse düz çizimler ve işte açılı çizimler de yapılabilir. Cetvel düğmesi kullanarak. Kemen seçimiyle seçimler yapılabilir. Burada istenirse birisi davet edilebilir bu tahtaya. İlave olarak birisinin davet edilmesi istenirse, mesela bir konuk birisinin davet edilmesini sağlayabilirsiniz. Öğrencilerin dışında. Uzem hesabının olması gerekli. Dışarı aktar ile oluşturduğunuz bir resmi dışarı aktarmayı sağlayabilirsiniz. Resim ya da P N G olarak meydana getirebilirsiniz ve yaptığınız çizimleri saklayabilirsiniz. Evet, bu şekilde beyaz tahta uygulamasını hem toplantı içerisinde hem de kendi bilgisayarımızdaki uygulama üzerinden sunmayı yapabiliyoruz.
Sunuyu durdurmak için en üstteki düğme geldiğiniz zaman şurada bir düğmeler de belirir. Kırmızı işaretin olduğu yere ya da toplantının üzerine bir kere tıkladığımızda toplantı ana sayfası gelir ve buradan seçenekleri paylaşmayı durdur ya da Kontrol Shift E tuşuna bastığımızda sunum durdurulmuş olur ve normal bir şekilde e, toplantı uygulamasına kaldığı yerden devam edilebilir.